Arkadaşlar merhaba, denemenin Türkçe sorularını çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz sözcükte çok anlamlılıkla ilgili bir soru. Tutmak sözcüğünün anlamı verilmiş arkadaşlar yukarıdaki cümlelerde ve hangisinde bu anlamlarla ilgili herhangi bir anlam yoktur? Arkadaşlar birinci cümlede ne demiş? Faturayı ödeyip bankadan çıkması 2 saat tuttu. Yani süre anlamında, sürmek anlamında A şıkkı. Yaz tatilini geçirmek için deniz kenarında 2 odalı bir ev tuttu. Kiralamak anlamında arkadaşlar. Bu da C şıkkında. Ben bu önemli manzarada demiş ki Ahmet'in, münazarada Ahmet'in takımını tutacağım. Yani desteklemek anlamında arkadaşlar. B şıkkındaki ifade arkadaşlar yoktur. Yani bu anlama gelebilecek herhangi bir cümle yoktur arkadaşlar. Cevabımız Bingöl oldu. Evet. Sevgili canlar, ikinci sorudayız. Arkadaşlar ikinci soru da boşluk doldurma ile ilgili bir soru. Geçiş ve bağlantı ifadelerini getireceğiz bu boşluklara. Birinci cümlede arkadaşlar bakın başlayalım paragrafı okumaya. Ormanların bahçıvanı olarak da düşünülen fiiller beslenirken ağaçların dallarını koparır. Burada hatta ifadesini hatta fidanları kökünden sökerek yer demiş. Birincisine hatta getirilecek. Bu yeme davranışı ormanlara zarar veriyor gibi görünse de aslında ifadesinde ikiye getireceğiz arkadaşlar. En son boşluğa da böylece, yani sonuç olarak toparlayacak olursak böylece ifadesini de son boşluğa getirirsek paragrafın anlam bütünlüğü sağlanmış olur. Bile sözcüğü arkadaşlar bu boşluklardan herhangi birine gelmiyor. Çünkü arkadaşlar bir şeyi söyleyip ona ek bir bilgi vermeye çalışmamış. Dolayısıyla bile ifadesi gelmez. Cevap Diyarbakır olur. Canlar üçüncü sorudayız. Söz sanatlarıyla ilgili bir soru. Arkadaşlar bize diyor ki hangi söz sanatı kullanılmamıştır? Ormandan esinti gelir bir anda. Gel der hayata karışmaya. Şimdi orman bize seslenmişse, orman konuşmuşsa arkadaşlar burada konuşturma sanatı vardır. Konuşturma sanatının olduğu her yerde kişileştirme sanatı da vardır demiştik arkadaşlar. Burada zaman su gibi benzetme sanatı da var ama abartma sanatına başvurulmamıştır. Cevabımız Ceyhan oldu arkadaşlar. Evet. Sevgili canlar dördüncü sorudayız. Bu metinle ilgili yargılardan hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Metni okuduğumuzda bakın hayal unsuru demiş. Hayal unsuru neydi arkadaşlar? Söz sanatlarına başvurulmuşsa hayal unsuru vardır ve mecaz anlamlı cümle varsa yine hayal unsuru vardır diyeceğiz. Arkadaşlar burada ay orada sanki önünde yere yatmış duruyor arkadaşlar. Hareketsiz uyuyor. Burada söz sanatı vardır zaten. Söz sanatı varsa arkadaşlar hayal unsuru vardır. Devam ettiğimizde de arkadaşlar şurada ne diyor? Bakın Dümdüz arkadaşlar bir parça gibi duruyor. Benzetme sanatı da vardır arkadaşlar. Bu da doğru bir ifade. Ama neden sonuç cümlesi bu paragrafta arkadaşlar yoktur. Neden sonuç cümlesine yer verilmediği için 3 numaralı bilgiye ulaşamayız. 1 ve 2'ye ulaşırız. Cevabımız ne olur? Böylece Ceyhan olur. Evet. Canlar 5. soru diyoruz. Arkadaşlar kelime oyunu ile ilgili bir soru. Şu oyunun kuralları verilmiş arkadaşlar yukarıda ve hangi sözcük yukarıdaki kurallara uymuyor? Kısacası bunu soruyor bize. Kelimemiz sinema arkadaşlar. Sinema kelimesindeki ince harfleri atınız. İnce harfler neydi? E, I, Ö ve Ü arkadaşlar. Burada ince harflerimiz o zaman I ve E. Bunları atacağız arkadaşlar. S, N, M ve A harfleri kaldı. Sonra bana diyor ki kalın harfleri iki kere kullan. Burada kalın harf A'dır arkadaşlar. A'yı iki sefer kullanacağız. Hepsinde iki sefer kullanılmış. Üçüncü kuralda da demiş ki sessiz harflerden birini başka bir sessiz harfle, yani bir tanesini at, onun yerine başka bir harf getir. Baktığımızda burada arkadaşlar A iki sefer kullanılmış. Evet, S var, N var ve M vardır arkadaşlar. Buraya bir tane arkadaşlar bakın B şıkkında örneğin Z'yi eklemiş. Doğrudur. A şıkkında da M var, S var, L getirilmiş. A iki sefer kullanıldı. Bu kurala uydu. Y var burada. Y eklenmiş burada arkadaşlar. Örneğin şu sinema kelimesinde Y yoktur, getirmiş. A harfi iki sefer kullanılmış. N ve M olduğu gibi kullanıldı. Doğru. Ama burada S, M ve N olduğu gibi kullanılmış. Hiçbir değişiklik yapılmadığı için D şıkkındaki sözcük bu kurala uymuyor arkadaşlar. Arkadaşlar 6. soruyla devam ediyoruz. 6. soruda da bize demiş ki bu metinle ilgili demiş arkadaşlar. Bu metinde filoloji bilimi ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Metin incelemede dikkate aldığı durumlar. Arkadaşlar bakın şurada metinler üzerinde bu metinlerin yazıldığı zamanlardaki yaşam koşulları ve insan ilişkileri göz önünde bulundurup o zaman A şıkkındaki ifadeye ulaşabiliriz. İncelediği metinlerin bulunduğu tarihi eserlere arkadaşlar nerede bulunur? Papyrus, kil tablet, yazıt gibi tarihi eserlerde bulunan demiş. Bunu da söyleyebiliriz. Yazıtlarda diğer bilimlerle arkadaşlar şurada demiş dil bilimi, tarih, bunları tek tek söylüyor zaten. Buna da ulaşabiliriz ama arkeoloji bilimine sağladığı katkı böyle bir ifade geçmiyor. Dolayısıyla cevabımız ne oldu arkadaşlar? Bingöl oldu. Evet. Arkadaşlar 7. soru hikaye unsurlarıyla ilgili bir soru. Yay ayraç içerisinde verilen hangi unsur arkadaşlar yer almıyor? Kısacası bunu soruyor bize. A şıkkına baktığımızda arkadaşlar zaman, yani burada zamana vurgu yapan herhangi bir sözcük ya da bir cümle yoktur arkadaşlar. Cevap A oldu. Diğer şıklara da bakalım. Burada kişiyi istiyor bizden arkadaşlar.
Burada bakın Mine arkadaşlar zaten burada şahıstır. Evet, şahıs, kişi aynı şey. Burada vardır. Yer arkadaşlar. Yer neresidir? Bakın sadece ikimizin de demiş ki şurada yol. Yol mesela nedir arkadaşlar? Burada bir yer olarak kabul edilir arkadaşlar. Olay, kapıyı çaldım, içeri girdim falan filan. Bunlar nedir arkadaşlar? Yani iş, oluş, hareket bildiren bir ifade varsa arkadaşlar olay vardır diyebiliriz kısacası. Evet. A şıkkındaki arkadaşlar ifade yer almıyor. Yani zaman unsuru şu metinde geçmediği için cevabımız Adana. Arkadaşlar 8. soru anlamına göre fiillerle ilgili bir soru. Şimdi hangisi durum fiilidir? Arkadaşlar fiiller 3'e ayrılıyor anlamına göre. Durum fiili, kılış fiili yani iş fiili ve arkadaşlar <coughs> oluş fiili olmak üzere 3'e ayrılıyordu. Onu tükettim arkadaşlar. Onu tükettim. Bu nedir? Arkadaşlar o zaman bu oluş fiili diyorum. Kılış fiilidir. Fiilin başına onu sözcüğünü getirdiğimizde eğer anlamlıysa kılış fiili diyorduk arkadaşlar. Birincisi iş yani kılış fiili. İkincisi onu gördüm. Evet yine oluyor. Bu da kılış fiili. Onu unuttum. Yine kılış fiili. Ama uyudum. Onu uyudum olmuyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu nedir? Durum fiilidir. Bir de oluş fiili neydi arkadaşlar? Bizim etkimiz olmadan zaman içerisinde meydana gelen değişimleri anlatan fiillerdi. Çürümek, beyazlamak, kısalmak, uzamak gibi arkadaşlar örnek verebiliriz. Evet, cevabımız ne oldu? Diyarbakır. Arkadaşlar 9. sorudayız. Burada da kitap okurken uyulması gereken kurallar verilmiş ve kitap okuyan 1, 2, 3, 4 kişi arkadaşlar verilmiş. Şimdi burada cümleler verilmiş bu kişilerle ilgili. Bu cümle içerisinde geçen ifadeler hangi görselle, hangi kuralla arkadaşlar eşleştirilir? Örneğin Buğra demiş ki yeterli bir ışık altında oturarak. O zaman arkadaşlar bulunduğunuz aydınlık olsun bulunduğunuz yer arkadaşlar. Burada Buğra'ya o zaman 2'yi yazacağız. Bir de yatar durumda okumayın yani oturarak demiş. O zaman ben Buğra'ya 1 ve 2 arkadaşlar. Birinci ve ikinci kurallara uyarak Buğra okumuş. Yani Gülnisa demiş ki sürükleyici kitaplar. Arkadaşlar burada ne yapmamız lazım? Merak uyandıran arkadaşlar bakın. Şurada o zaman ben buna kaçı seçeceğim arkadaşlar? 3, 5. kuralı seçeceğim Gülnihal'a. Başka sürükleyici kitaplar içeriğine önem vererek satır satır bakın. Burada satır satır. Bu nerede geçiyor arkadaşlar? Her kelimesi 6 o zaman 5 ve 6'yı Gülnihal'a yazacağım. Yani bu kurallarla ilgili bir cümle yazılmış Gülnihal için. Bunları tek tek eşleştirdiğimizde cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Böylece Ceyhan oluyor. Evet.
Arkadaşlar 10. soru yine cümlede anlamla ilgili bir soru. Arkadaşlar hangisinde koşul yani şart anlamı vardır? Birinci cümleden başlayalım okumaya. Teknoloji hayatımızın vazgeçilmez bir parçası haline geldi. Burada ne amaç sonuç anlamı var, ne neden sonuç anlamı var, ne de şart anlamı yani koşul anlamı vardır arkadaşlar. Geçtik bu cümleyi. İnsanlar sosyal medya hesaplarında demiş ki geçirdikleri vakti kontrol edemediklerinden. Burada sebep sonuç ilişkisi var ikinci cümlede arkadaşlar. Bunları da en azından söyleyelim. Üçüncü cümlede de ne demiş? Bu platformlarda ne kadar çok vakit harcanırsa SS arkadaşlar cümleye şart anlamı katmış arkadaşlar. İşte cevabımız Ceyhan oldu. Dörde de bir bakalım. İnsanlar artık duygularını bile emojilerle ifade etmeye başladı. Burada arkadaşlar yani örtülü anlam vardır. Demek ki başka bir şeyleri de başka bir düşünceyi de arkadaşlar emojilerle ifade edebilirler. Böyle bir anlamda çıkıyor. Yani örtülü anlam var dördüncü cümlede. Ama bizden koşul cümlesini istediği için cevabımız Ceyhan oldu. Evet. Arkadaşlar 11. sorudayız. Bu metinde altı çizili sözün yerine aşağıdakilerden hangisi getirilebilir demiş arkadaşlar. Dünden yarına aktaran arkadaşlar. Burada dünden yarına aktaran, yani dünden yarına geçmişi arkadaşlar geleceğe taşımaktır aslında. Bu cümlenin, bu altı çizili ifadenin anlamı budur arkadaşlar. Geçmişin tüm güzelliğini yansıtan, dünden arkadaşlar demiş yarına aktaran, yani dünü, geçmişi bugüne getirmek ya da aktarmak ya da anlatmak arkadaşlar, bu anlamlar çıkıyor. Gelecekte de var olacak olan, bugün ve yarın varlığını devam ettiren deseydi cevap B olurdu. Geçmişi ile geleceği ayıran değil arkadaşlar. Dündekileri yani geçmiştekileri bugüne taşımaktan bahsettiği için geçmişi geleceğe taşıyan, evet cevabımız ne oldu arkadaşlar? Diyarbakır oldu. Arkadaşlar 12. sorudayız. 12. soru yine paragraf oluşturma ile ilgili bir soru. Bu cümlelerden paragraf oluşturacağız ve dışarıda kalan cümleyi bize soruyor. Arkadaşlar baktığımızda kağıt yapmak için kağıt hamuruna ihtiyaç vardır. İlk aşamada, birinci cümlemiz bu. İlk aşamada diyor ağaç kesilir. Sonra arkadaşlar parçalara ayrılarak fabrikaya ulaştırılır. Şurada üçüncü cümlemiz 1 olur arkadaşlar. Bu üçüncü cümle. İkinci cümlemiz buydu arkadaşlar. Keskin bıçaklarla toz haline getir. Tozdan bahsetti. Sonra nerede arkadaşlar? Şurada sonra oluşan toz arkadaşlar. Bu gelir. En sonda arkadaşlar. En son cümlemiz de arkadaşlar dördüncü cümle. Yani ikinci cümle kaliteli kağıtla ilgili hiçbir ifade hiçbir cümlede geçmediği için ikinci cümlemiz dışarıda kaldı. Cevabımız Bingöl oldu. Evet.
Arkadaşlar 13. soru metnin akışını bozan cümle ile ilgili bir soru. Hangisi metnin akışını bozmaktadır? Arkadaşlar bakın birinci cümlede söz dağarcığı ile ilgili bir şeyden bahsetti. Üçüncü cümlede de söz dağarcığıyla devam etti. Ve böylece devam ediyor arkadaşlar. İkinci cümlede ele aldıkları konularla ilgili bir şeyden bahsetti. Yani ne yaptı arkadaşlar? Sözcük dağarcığından bahsederken ele aldıkları konulara geçiş yaptı. Yani burada ne yaptı? Aslında metnin akışını bozdu. Böylece cevabımız ne oldu? 1, 2 oldu. Yani arkadaşlar Adana. Canlar 14. sorudayız. Hangi cümle şu cümle ile çelişmektedir? Yani bu cümlenin zıttı olan cümleyi istiyor bizden. Peki cümlede ne istiyor bizden? İnsan ruhu iki şey karartır demiş arkadaşlar insan ruhunu. Susulacak yerde konuşmak, konuşulacak yerde susmak. Yani diyor ki tam yerli yerinde davranmamız gerekiyor arkadaşlar. A şıkkında şahit olunan kötülüğe verilecek en iyi cevap susmaktır. Arkadaşlar burada tam da konuşmamız gerektiğini söylüyor aslında. Konuşmak gerekiyorsa konuşacaksın diyor. Burada da hayır sen konuşmalısın. Yani şu cümleyle ne yaptık? Çelişti. B arkadaşlar C ve D şıklarına baktığımızda bu cümleyle eş anlamlı aslında cümlelerdir arkadaşlar. İnsan haksızlık gördüğünde susarsa ortak olmuş olur. Yani diyor ki evet burada da diyor ki susmayacaksın. Haksızlık varsa konuşacaksın diyor. Bu eş anlamlıdır arkadaşlar. C şıkkına ve D şıkkına da baktığımızda yine eş anlamlı cümleler ama A şıkkındaki ifade şu yukarıdaki cümleyle çelişen bir durumdur. Cevabımız Adana. Evet. Canlar 15. sorudayız. Bu metinde anlatılmak isteneni bize soruyor. Arkadaşlar bu metni okuduğumuzda bize diyor ki bakın hepimizin hayatında zorluklar oluyor ve çoğumuz bunları bahane olarak kullanıyoruz. Bunlardan şikayet ediyoruz. Dolayısıyla hedefimize ulaşamıyoruz. Asıl diyor önemli olan bu zorlukları aşıp başarıya ulaşmaktır. O zaman başarınız daha da anlamlı hale geliyor. Tıpkı sizin de şu an yaptığınız gibi arkadaşlar. Bir sürü sıkıntı oluyor ama bunları aşıp inşallah güzel bir puan alarak iyi bir liseye gideceksiniz. Burada tam bakın büyük başarılar, büyük zorluklara katlanabilen demiş ki tarafından kazanılır. Tam da bunu anlatıyor bize arkadaşlar. Yani pes etmeyen, zorluklara dayanan, onları yenip sonra hedefine ulaşanlar arkadaşlar aslında önemli başarılar kazanır demek istiyor. Cevabımız ne oldu böylece? Arkadaşlar Bingöl. Arkadaşlar 16. sorudayız. Dünya kültür mirasındaki varlıklarımızla ilgili bilgiler verilmiş arkadaşlar. Şimdi burada diyor ki bir yıldız varsa yanında sınırları 2 il içinde 2 yıldız varsa doğal miras, 3 yıldız varsa karma miras olarak değerlendirilecek arkadaşlar. Yanında hiçbir yıldız yoksa, herhangi bir işaret yoksa arkadaşlar bu da kültürel mirastır. Bu şekilde bu varlıkların arkadaşlar hangi grupta değerlendirildiğini söyleyebiliriz. Arkadaşlar A şıkkına baktığımızda doğal miras. Bakın doğal miras yani yanında 2 yıldız olan herhangi bir şey yok burada. Bu doğrudur. Kültürel miras kapsamına giren yerlerin sayısı karma mirastan fazladır. Saydığımızda arkadaşlar doğrudur bu ifadede. Evet. 2000 yılından sonra demiş ki miras listesine alınan yer sayısı 2000 yılı öncesinden fazladır. Arkadaşlar baktığımızda evet zaten şurada tarihler verilmiş bize. Şurada arkadaşlar. Bunları sayacağız. Zaten buradan da bu ifadeye de ulaşılır ama İzmir'le Bursa'nın eşit olduğunu söylüyor. İzmir arkadaşlar 2 tanedir. İzmir 2 tanedir. Bursa 1 tanedir arkadaşlar. Bursa'da bir tane var. Yani eşit değildir. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Diyarbakır. Yani bu ifade yanlıştır. Evet. Arkadaşlar 17. soru yine kiplerle ilgili bir soru. Hangisinde haber kipi vardır? Haber kiplerimiz 5 taneydi arkadaşlar. Dilek kiplerimiz de 4 tane. Haber kipi şimdiki zaman yor, gelecek zaman ecek acak, görülen geçmiş zaman d, d, t, t, to, duyulan geçmiş zamanmışmış ve geniş zamanımız vardı. R, er, ır, ir, r arkadaşlar bunlar. Şimdi yağdı diyor arkadaşlar. D, d görülen geçmiş zaman ekidir. Evet arkadaşlar haber kipi var burada. Burada emir kipi var ikinci ifadede arkadaşlar. İkinci fiilde bekleyeyim. E, A istek kipi görünsün yine arkadaşlar emir kipi vardır. 2, 3, 4 dilek kipi arkadaşlar. Birinci fiilde de haber kipi var. Yani görülen geçmiş zaman vardır. Cevabımız Adana. Evet arkadaşlar 18. sorudayız. Fiilde yapıyla ilgili bir soru. Hangisinin yapısı arkadaşlar şurada yanlış gösterilmiş. Şimdi demiş ki yatmakla yatırmak arkadaşlar kelimenin kökü nedir? Yat. Sonra yatır. Yani yatmakla yatırmak aynı şey değildir. Dolayısıyla arkadaşlar türemiş bir fiil vardır. Doğrudur. Bileşik eylem, bileşik fiil yani en az iki sözcük olacak. Fark ve etmek arkadaşlar. Bakın fark isimdir. Etmek, olmak, eylemek fiildir. Yani isim artı fiilden oluşmuş bileşik ya da yardımcı eylemle oluşmuş bileşik bir fiil var. Doğrudur. Burada arkadaşlar diyor ki dedemin bahçesindeki erikler olmuş. Arkadaşlar ol kelimenin kökü mışmış duyulan geçmiş zaman ekidir. Yani sadece kök var ve kip eki vardır. Kip ekleri ve şahıs ekleri de çekim eki olarak kullanılıyordu arkadaşlar. Birleşik eylem demiş. Hayır, bir sözcüktür. Hatta bu basit fiildir. Basit fiil demesi gerekirken bileşik fiil demiş. Yanlıştır.
Burada da gör, gör kelimenin kökü d, di arkadaşlar. Görülen geçmiş zaman ekidir. Ve sondaki M de birinci tekil şahıs ekidir. Çekim eki var sadece burada. Basit fiil vardır. Doğrudur arkadaşlar. Cevabımız ne oldu? Ceyhan. Evet sevgili canlar. 19. sorumuz yazım yanlışı ile ilgili bir soru. Hangisinde yazım yanlışı yoktur? Birinci cümlede arkadaşlar buradaki ki'nin bitişik yazılması gerekiyordu. Tiyatro konusundakiler, lerler geldiğinde arkadaşlar anlamlıysa bitişik yazıyorduk. Bu konusundakiler evet arkadaşlar anlamlı olduğu için bitişik yazılması gerekiyor. İlk olarak 12. yüzyılda demiş ki Selçuklularda taklit ne demiş? Taklit içeren oyunların oynandığı bilinmektedir. Bu D'de bağlaç değil arkadaşlar. Cümleden çıkardığında cümlenin anlamı bozuluyor. Bağlacı cümleden çıkardığımızda cümlenin anlamı bozulmuyordu arkadaşlar. Bunları söyledik. O zaman bu nedir arkadaşlar? Bu bitişik yazılması gerekiyor ama özel isim olduğu için şuraya bir kesme işareti getireceğiz. Bunu bitişik yazacağız böyle. Bağlaç değildir arkadaşlar. Bunu ayrı yazmış, yanlıştır. 2'de de yanlışlık var arkadaşlar. 1'de de vardı zaten. Ki'nin ayrı yazılması yanlıştı. Meddah ve orta oyunu arkadaşlar. Oyununda demiş. Tıpkı Karagöz gibi arkadaşlar. Orta oyunu özel bir isimdir arkadaşlar. Orta oyunu baş harfi büyük yazılacak arkadaşlar. Burada da yanlışlık yapıldı. Bunlar demiş yok olmuş veya her zaman bitişik ya da her zaman ayrıydı arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Yok olmaya yüz tutmuş kültürel değerlerimizdir arkadaşlar. Dördüncü cümlede herhangi bir yanlışlık yok arkadaşlar. Cevap Diyarbakır. Evet arkadaşlar son sorumuz noktalama işaretleriyle ilgili bir soru. Bize diyor ki bakın bu metinde aşağıdaki işlevi verilen noktalama işaretlerinden hangisi yoktur? Açıklama var ama örneği var mı yok mu yukarıdaki metinde buna bakacağız arkadaşlar. Sabah uyandınız demiş. Okula gideceksiniz. Şimdi virgül burada arkadaşlar sıralı cümleleri ayırmış. Birinci cümlemiz burada bitti. İkinci cümlemiz burada bitti. Bu da nerede? Ard arda sıralanan cümlelerin arasına konur. Bu virgülün özelliği arkadaşlar. Devam edelim. Camı açıp dışarı bakınca aklınıza şu sorunlar geldi arkadaşlar. Açıklama yapılacak arkadaşlar. İfade. Kendisiyle ilgili açıklama verilecek cümlelerin sonuna konur. İki nokta arkadaşlar. Soru cümlesi olduğu için soru işareti konmuş. Bu da soru eki arkadaşlar. Bu sevinç, acı, korku, ünlem işaretinin özelliğidir. Ama bu metinde arkadaşlar ünlem işareti olmadığı için cevabımız Adana oldu. Sevgili canlar, evet böylece denemenin Türkçe sorularını çözdük arkadaşlar. Her zaman söylediğimi bir daha tekrarlayayım. Anlamadığınız bir soru olursa getirin tekrar çözelim arkadaşlar. Görüşünceye dek kendinize iyi bakın.